Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Dualmine madencilik şirketindeki son gelişmeleri aktarmak istiyorum. Son zamanlarda çok soru geliyor, sistemde sorunlar olduğu söyleniyor. Arkadaşlar kendi yorumlarımı tamamen sizlerle paylaşacağım. Lütfen sistemi kullanan arkadaşlarım sonuna kadar izlesinler videoyu. 2 yılı geçti, 2,5 yıl oldu ödemelerini yapıyor. Ben 2 yıl kadar önce arkadaşlar tanıtımını yaptım. Gerçekten güzel kazançlar elde ettik. Sistemin ne kadar gidip gitmeyeceğini kimse bilemez. Bunu öncelikle sizlerle paylaşayım. Gerçekten bu piyasada bu kadar uzun süre ödemesi mükemmel bir şey. Şimdi detaylı incelemeye geçeceğim. Herkesle paylaşacağım sistem arkadaşlar baştan sona. Hemen burada Telegram gruplarımızdan bahsedelim. Arkadaşlar Telegram sohbet grubumuz var. Buraya gelip sohbet edebilirsiniz. 2700 kişiyi geçtik. Ama gruba lütfen geldiğinizde sohbet grubuna arkadaşlar kurallara dikkat edin. Bakın toplum içinde küfür edilmeyeceğine lütfen dikkat edin. Şimdi şöyle örnek vereyim ben size. Sizin anneniz, babanız veya kız kardeşiniz bir yerde olabilir. Yani başkası küfür etse nasıl zorunuza gider? Kendinizi yerinize koyun arkadaşlar bu dediğim olayda. Başkası küfür etse sizin annenizin, babanızın, kız kardeşinizin olduğu yerde ne hissedersiniz? Sadece bunu cevaplayın. Ama bazı arkadaşlar grupta birçok kız kardeşimiz olsun ufak yaştaki, annemiz yaşında veya abimiz yaşında, babamız yaşında insanlar olmasına rağmen küfür ediyor. Yani küfür ban sebebidir. Küfür edip daha sonra bir de bana arkadaşlar neden banlandım yazmaları çok garip. Yani küfür ederseniz banlanırsınız. Gayet açık kurallar vardır. Bu kurallara herkesin uyması gerekiyor. Toplum içinde nasıl davranılması gerektiğini arkadaşlar benim söylememem gerekiyor aslında. Sizin bunlara kendinizin arkadaşlar dikkat etmesi gerekiyor. Rica ediyorum buna dikkat edin. Onun haricinde yani gruptan neden banlanırsınız? Bazen bot kafayı yiyor arkadaşlar. Grupta bot var. Bot atabiliyor kafasına göre. Bazı kelimeler var. Onları yasaklı kelime gibi algılıyor. O zaman bana yazarsanız veya adminlere kaldırılır banınız. Onu söylemiş olalım. Telegram duyuru var. Duyuruya herkesin gelmesini istiyorum. Neden? Arkadaşlar günde mesela bazen 4-5 kez sizlere bir şey paylaşıyorum. Duyuru paylaşıyorum. Bunun videosunu çekmeye çalışsam arkadaşlar başka hiçbir iş yapmamam gerekiyor. O yüzden Telegram duyuru grubundan birçok arkadaşıma her kullandığımız her sistemle alakalı bilgilendirici paylaşımlarda bulunuyorum. Muhakkak takip edin arkadaşlar. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin var. Bunlara videoların altındaki açıklamalar kısmından da ulaşabiliyorsunuz. Bunlara da söylemiş olalım. Şimdi sistemimize dönelim. Dualmine arkadaşlar 2018 yılında çıkmış bir proje. Devam ediyor hala. Ödeme yapılıp yapılmadığı ile alakalı çok soru soruluyordu. Hemen hepsini sizlerle paylaşacağım. Öncelikle İlk çıktığı zaman arkadaşlar Bitcoin ve Ethereum madenciliği yapıldığı için Dual Cloud Mine, yani ikili madencilik diye çıktı. 100 GS bonus veriyorlar ve arkadaşlar yatırımsız çektirmiyorlar. Onu da belirteyim. Bakın çok gelen sorulardan biri bu. Onun haricinde şöyle baktığımız zaman adamlar daha sonradan ne yaptılar? Baktılar sistem tuttu arkadaşlar. Oyun projeleri çıkarttılar. Onun harici arkadaşlar kendilerine ait exchange sistemi çıkarttılar. Kripto paralarını çıkarttılar. Borsaya gireceğini söylüyorlar ama hala borsaya girmedi. Bilmiyorum girer mi girmez mi? O arkadaşlar tamamen adamların ciddiyetine bağlı. Şöyle aşağı doğru ineyim. Birçok kripto para da eklendi dediğim gibi. Şu an 1'e 6 kampanyası var. 1'e 6 kampanyası ne demek arkadaşlar? Kampanya olmasa mesela 1000 GS'ye bir hız alıyorsunuz. Kampanyadan dolayı 6000, mesela 1000 dolar yatırdınız, 6000 dolarlık hız geliyor. Onun hesaplaması da nasıl yapılıyor birazdan göstereceğim. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Hangi kripto paralarla yatırım var? Bitcoin, Ethereum, Kryptonite kendi paraları bu arada. Buna da arkadaşlar yatırım yapabiliyorsunuz. Litecoin, Bitcoin Cash, Dash, Dogecoin, Zcash ve Monero madencilikleri var. Size ne demiştim hatırlayın. Arkadaşlar halving olduğu için Bitcoin halvingi Bitcoin ve Bitcoin Cash yatırımı yapmayın dedim. Buna rağmen videolar izlenmiyor galiba. Buna rağmen hala bazı arkadaşlarım Bitcoin'e yatırım yapıyor. Bakın hem de ciddi rakama geçen bir arkadaşımız 2000 dolar yatırmış. Ve neden yatırmayın diyorum. Bitcoin arkadaşlar ana paranız 9-10 aya çıkıyor. Zaten paket süreleri biliyorsunuz 2 senelik. Bu arkadaşımız ne yapmış olacak? 9 ayda veya 10 ayda ana parasını çıkaracak. Ama diğer kripto paralara yatırım yapsaydı 5 ayda ana parası çıkıyordu. Lütfen izleyelim. Yani ben sizler için burada bir şeyler yapıyorum. Bunu söylemiş olalım. Bakın gelin size bir hesaplama yapayım. Şimdi Bitcoin'de 1000 dolara çektim. Şöyle bir bakalım istiyorsanız. 1006 dolar yaptık. 1000 dolar yatıran birisi normalde arkadaşlar kampanya olmasa bakın burası hep karıştırılıyor. Ben özellikle buranın üzerinde çok duruyorum. Ama anlaşılmıyor bilmiyorum. Ben çok arkadaşlar açık anlattığımı düşünüyorum. Eğer kampanya olmasa 3796 GS gelir size. Ama kampanya olduğu için 6 ile çarpın bunu. Yani 3796'yı 6 ile çarptığınızda ne kadar geliyor? 20 küsür bin GS hızınız oluyor. Burası anlaşılmıştır. Bakın şurayı anlatayım. Şimdi burada günlük ne veriyor? 4 dolar. Arkadaşımız bana şunu soruyor. Hocam diyor buraya 6 ile mi çarpacağız? Arkadaşlar bura çarpılmış hali zaten. Yani siz 6 ile çarpılmış halde olarak düşüneceksiniz. Günlük 4 dolar alacaksınız. Aylık 120 dolar. Yani dikkat edin, ana paranız 9 aya yakın bir sürede çıkıyor. Günlük 120 dolar aldığınız için. Ama gelin şöyle bir şey yapalım beraber. Mesela ben Ethereum seçeyim veya Litecoin'i seçeyim. 1000 dolarlık Ethereum yatırımı yapan bir arkadaşımıza inceleyelim gelin.
Bakın 1000 dolarlık Ethereum 2.31 Ethereum yapıyor. Günlük 7.25'e çıktı. Dikkat edin, halving çünkü olmadı, Ethereum halvingi falan. 217 dolar alıyorsunuz aylık. Yani arkadaşlar bu ne demek oluyor? Ana paranızı 5 ay gibi bir sürede çıkarıyorsunuz. Ondan sonra geriye kalan 19 ay boyunca bakın 2 yıllık sözleşmeler kâra geçiyorsunuz. 1000 dolar yatıran biri 5222 dolar alıyor. Ama buradaki rakamlar tam rakamlar değil. Bu soru da çok geliyor. Kardeşim 7.25 yazıyor, 7 dolar geldi diyor. Arkadaşlar buradakiler tam rakamlar değil. Fiyata göre düşebiliyor. Ama yükseldiğini görmedim. Genelde düşüyor. Yani siz buradan en kötü 5000 dolar, 4800 dolar gibi bir şey kazanırsınız. Yani 3800 dolar falan kâra geçersiniz. Onu da söylemiş olayım. Lütfen dikkat edelim. Bitcoin ve Bitcoin Cash yatırımı yapmıyoruz. Mantıklı olanlar Ethereum, Litecoin, Dash, Dogecoin, Zcash ve Monero. Bunları söylemiş olalım. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Evet. Buraları gördük. Bu exchange sistemleri. Bunu arkadaşlar burada kripto para dönüşümü yapabiliyorsunuz ama buna gerek yok. Borsalardan zaten bunu rahatlıkla yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz? Elinizde mesela Bitcoin var. Onu satıp dolara çeviriyorsunuz. Sonra elinizdeki dolarla mesela Dogecoin alabiliyorsunuz. Borsalardan yapın. Buralardan yapmayın. Burada destek hattı var. Son zamanlarda arkadaşlar bakın ben açık konuşurum. Sistemleri övmem. Eksisi varsa söylerim. Onları sizlerle paylaşayım. Önceden arkadaşlar mail attığımda dönüyorlardı. Şu an mesela mail atıyorum 1-1,5 aydır. Kesinlikle geri dönüş alamıyorum. Birinci rahatsız olduğum durum bu. Onu belirteyim. Yani dönüş alamayabilirsiniz. Önceden ben mesela arkadaşlar sistemle ilgili sorun olduğu zaman mesela şu kripto paralar eklenecek mi diye sorduğumda devam sürekli bana 2-3 gün içinde dönerlerdi ama 1-1,5 aydır belki 6-7 mesaj atmışımdır arkadaşlar. Burada mail atmışımdır daha doğrusu. Hiçbirine dönüt yapılmadı. Onu da söylemiş olalım. Kayıt kısmı kolay. Register kısmından herkes kayıt kısmından kayıt olabilir. First name kullanıcı adınız, last name soyadınızı yazıyorsunuz. Username kullanıcı adı, e-mail'e mail adresiniz, iki kez de şifreniz. Ben robot değilim. Şimdi arkadaşlar ben buraları gösteriyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki gereksiz diyor. Ama inanın ki arkadaşlar kaydı bile yapamayan arkadaşlarımız var. Bakın kaydı bile yapamayan. O yüzden söylemek zorundayım. Herkese kendiniz gibi düşünmeyin. Yani arkadaşlar onu da belirtmiş olayım. Şimdi giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra sistemin ödemeleri yapıp yapmadığını, var mı başka eksiklikleri hep beraber incelemiş olalım. Evet dostlar, sistemimize giriş yaptık. Bakın tekrar duyurumu yapayım. Tekrar tekrar söylüyorum. Bu sizin anlamadığınız için değil arkadaşlar. Çünkü videolar ileri sarılıyor. İlla ki bir yerde denk gelin istiyorum. Dediğim gibi önceden mesajlaştığım zaman, mail attığım zaman arkadaşlar 2-3 gün içinden geç dönüş yapıyorlardı. Şimdi dönüş yapmıyorlar. Bu beni rahatsız eden bir durum ama ödemeler konusuna gelince de ödemelerde sıkıntı yok. Bugün bir 485 dolarlık ödeme aldım. Onu da sizlerle paylaşacağım. Birinci rahatsız olduğum olay bu. İkinci arkadaşlar rahatsız olduğum olay da şu.
Yatırım yapıyorsunuz. Yatırımlar bazı arkadaşlarımın düşmüyor. Normalde bir gün içinde mesaj attığınızda çözülüyordu. En geç 2 gün içinde. Ama bazı arkadaşlarımın yatırımları düşmüyor. Onu belirteyim. O yüzden yatırım yaparken birazcık dikkatli olun. Bunu inşallah çözerler. Eğer arkadaşlar kötü niyetli olsalar, açık konuşuyorum, benim ödememi de yapmazlardı ama ödememi yaptılar. Yani yatırım yaparken bazen böyle sorunlar olabiliyor. Çekimlerde de sorunlar oluyor. Bunların hepsini tek tek söyleyelim. Nasıl? Arkadaşlar çekimler 2 günde normalde yapılıyor. Bakın tam 2 gün sürer. Benim ödemem cidden tam 2 günde arkadaşlar geldi. Ama bazı arkadaşlarımın ödemesi 3 gün 4 günü buluyor. Bazen gelmedi de oluyor. Bunun sebebini şöyle açıklayayım. İşlemler manuel yapılıyor. Manuel ne demek arkadaşlar? Adamlar kontrol ediyor. Ona göre gönderiyorlar. Belki çok talep olduğu için arkadaşlar gözden kaçıyor olabilir. Onun için de ticket atın demiştim. Ticket'a ne yapacaksınız? Gireceksiniz. TX kodunuzu neyi? Ne kadar çekim yaptınız veya yatırım yaptıysanız yatırımınızın geçmediğini anlatmak için TX kodunuzu paylaşın. Bu kadar yatırım yaptım geçmedi diye. Çözerler. Ama dediğim gibi yoğunluk var. Bu ara sıkıntılar var sistemde. Yatırım yapacak arkadaşlar da bekleyebilirler. Belirli bir süre bekleyebilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Peki şimdi profil kısmında başka bir noktaya değineyim. Arkadaşlar 2FA'yı aktif hale getiriyorsunuz. 2FA'yı aktif hale getirmeyin. Neden? Bunu da açıklayayım. Sizleri burada her konuda bilgilendirmem gerekiyor. 2FA'yı aktif hale getirip yanlışlıkla silindiği zaman arkadaşlar hesabınıza giriş yapamıyorsunuz. Mail atıyorsunuz adamlara. Önceden hemen dönüyorlardı dediğim gibi. Bu ara dönmüyorlar, yazmıyorlar cevap veya görüyorlar arkadaşlar, yazmıyorlardır. Onu da öyle söyleyeyim. O yüzden 2FA'yı aktif hale getirmeyin. Ama şifrenizi güzel bir şifre yapın. Her yerde paylaşmayın şifrenizi. Bunu da belirtmiş olalım. Profil kısmına girip cüzdan adreslerinizi muhakkak kaydedin arkadaşlar. Ticket kısmına hemen değineyim istiyorsanız. Ticket kısmına geldiğiniz zaman mesela bir sorununuz var. Create New'e basıyorsunuz. Arkadaşlar burada tip ne tipi diyor mesela teknik, finansal. Mesela sizin genelde yatırımla alakalı olduğu için finansala tıklayacaksınız. Başlık mesela ne? Deposit problem. Daha sonra withdraw problem. Böyle yazın. Mesajda da arkadaşlar sorununuzu anlatın. Mesela yatırım yaptınız geçmediyse borsadaki TX kodunu da yapıştırın. Yatırımımı yaptım, TX kodum yukarıdadır. Ödemem hala, yatırımım hala geçmedi, çözer misiniz? Bu tarz şeyler yapıp send'e basın. Buradan ticket kısmından sorunlar iletiliyor. Orders kısmı arkadaşlar paranın çekildiği kısım. Pardon, özür diliyorum. Yatırımın yapıldığı kısım. Yatırım nasıl yapılıyor? Bakın şunu iptal edelim. Yatırım nasıl yapılıyor? Hemen onu size göstereyim. Create New Order'a basıyorsunuz. Neyle yatırım yapacaksınız? Bitcoin önermiyordum. Mesela Ethereum. Ethereum'u seçtiniz arkadaşlar. Mesela 1000 dolar.
Mesela 1032 dolar. Bakın ne kadar ettiği hepsi karşısında yazıyor, ne kadar kazanacağınız. Buna da dikkat edin. Buy Ethereum Contract Now'a basıyorsunuz. 2 yıllık paketler. Tekrar söyleyelim. Eğer elinizde Ethereum varsa şu adresi arkadaşlar 15 dakika içinde şuradaki miktarı göndermeniz gerekiyor. Gönderdikten sonra bakın confirm'e basın. Ama siz Ethereum hızı almak istiyorsunuz. Elinizde Ethereum yoksa farklı kripto paraları da kullanarak Ethereum'uzu satın alabilirsiniz. Mesela buradan Ethereum alacaksınız ama elinizde Dogecoin fazla. Dogecoin'i seçin. Bakın Change'e basalım gelin. Evet, benim 1000 dolarlık, 1000 küsür dolarlık Ethereum'uzu alabilmem için 289.375 küsüratı da var. Dogecoin yatırmam gerekiyor. Dogecoin'i yatırdığınızda Ethereum'uzu satın almış olacaksınız. Burası bu şekilde. Promo kod önemli mi? Önemli aslında. Neden önemli onu anlatayım. Şu an çarpı 6, bakın burası önemli. Çarpı 6 artı CRT kampanyası var. Bu ne demek arkadaşlar? Mesela 1000 dolar yatırdınız. 6000 dolarlık hız satın alıyorsunuz. Ayrıyetten 1000 dolarlık da CRT kendi kripto parasını kazacağınız hız veriyorlar. Şu an herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ama bazen kampanya var arkadaşlar. Kampanyalar oluyor. Onu birazdan göstereceğim. Çarpı 6 artı mesela LTC koyuyorlar. Çarpı 6 artı Ethereum koyuyorlar. Çarpı 6 artı Dogecoin koyuyorlar. Ne demek? Mesela çarpı 6 artı Doge yazsaydı burada. Mesela 1000 dolar yatırdınız. 6000 dolarlık örnek veriyorum Ethereum yatırımı yaptınız. 6000 dolarlık Ethereum kazımı yapıyorsunuz. 1000 dolarlık da Dogecoin hızı veriyorlar size. Peki bunu nasıl kullanacaksınız? Aynı şekilde arkadaşlar yatırım yaparken burada gönderme işlemini yaptığınızda bakın gönderme işlemini yapmadan şuraya arkadaşlar confirm kod gördüğünüz yere promo kodu yazacaksınız. Promo kodu yazıp parayı da gönderdiğinizde arkadaşlar confirm'e basmanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacaksınız? Nereden bulacaksınız promo kodu? Gösteririm onu da şimdi. Devam ediyorum. Payout kısmı ödemelerin yapıldığı kısım. Aynı mantıkla Create New'e basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Create New'e bastıktan sonra minimum çekim miktarları burada yazıyor. Ama bu ısrarla hala soruluyor arkadaşlar. Buraya bakarsanız hepsi çıkıyor zaten. Bitcoin için 400.000 Satoshi. Yani bu 42 dolar falan yapıyor. Ethereum için 0.04, CRT 30 olarak belirtilmiş ve en önemli noktalardan biri de şu. Arkadaşlar her 4 günde bir kez çekim yapabiliyorsunuz. Mesela çekim yaptınız. Ertesi gün tekrar çekim yaparsanız sistem izin vermez. 4 gün arayla çekim yapabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olalım ve maksimum çekim miktarları da var. Mesela Bitcoin'de minimum çekim 0.004, maksimumda 0.04. Yani 400 kaç yapıyor? 400 dolardan biraz fazla çekilebiliyor. Buna da dikkat edin maksimum miktarlar olduğuna. Burayı da söyledik. Burada reinvest yapabiliyorsunuz. Reinvest için de minimum miktarlar var. Her şeyi çeviremiyorsunuz. Bakın reinvest yapabilmeniz için minimum miktarlar hepsi burada yazıyor. Ve reinvest yaptığınızda da şu buradaki minimum miktarlara dikkat ederek kampanyadan arkadaşlar yararlanıyorsunuz. Mesela örnek vereyim size. Benim şu an arkadaşlar hesabımda 0.011 BTC var. Bunu reinvest yaparsam yandaki kar oranlarına baktığınız zaman Burada ben yararlandığımı görürsünüz. Yine ana para 8 ayda falan çıkıyor, 9 ayda Bitcoin'den dolayı. Ama farklı kripto paralarda dediğim gibi 5 aya çıkar. Gelin başka bir şey için LTC için kontrol edelim. Şu an 1.79 LTC'm var. Bununla arkadaşlar yatırım yaptığımda ana para kaç ayda çıkıyor? 5 ayda falan çıkıyor hesaplarsanız. Bakın burada gözüküyor. Burası bu şekilde. Profit kısmını hemen göstereyim. Güzel bir kısım yapmışlar buraya. Profit kısmından arkadaşlar hızınıza göre günlük, aylık, yıllık, 2 yıllık ne kazanacağınız çıkıyor. Bakın benim günlük 105.000 satoshi ama buradakini tam olarak vermeyebiliyor. Bakın düşük çıkıyor. Aylık 0.031, yıllık 0.38. Hepsi için burada görebilirsiniz. Bakın burada promo kod. Şu bir işe yaramıyor. Neden? Şu an zaten sistem çarpı 6 artı CRT yapıyor. Alıp bunu yapıştırmayın. Bunu ne zaman kullanacaksınız? Mesela çarpı 6 artı CRT kampanyası varken burası LTC, Dogecoin, Zcash falan varsa istediğinizi kopyalarsanız CRT yerine mesela LTC'yi verir size veya Dogecoin'i. Burası bu şekilde. Şu an bu bir işinize yaramıyor, onu söylemiş olalım. Arkadaşlar onun haricinde Kryptonit zaten kendi kripto parası. Buradan satın alım kısmı var. Bu önemli değil. Transfer CRT kısmına bir bakalım. Evet, buradan arkadaşlar kendi sistemlerine transfer yapılıyor. Burada oyun sistemleri var. Gerek yok, bunu yapmayın. Exchange kısmı kendi çeviri sistemleri. Convert kısmında da bakın Convert'ü bazı arkadaşlarım kullanıyor. Uyarısını yapayım. Arkadaşlar Convert'ü kullanmayın. Neden? Çok kesinti yapıyorlar. Yani ben şöyle belirteyim size. Geçen 400 dolarlık bir çeviri yapacaktım. Arkadaşlar 100 küsür TL para alıyorlar, kesinti parası. O yüzden yapmayın. Gerek yok. Neyse onunla çekiminizi yapın. Burası da bu şekilde çeviri içinde minimum miktarlar burada belirtilmiş. Hepsini söylemiş olduk. Toparlayacak olursak arkadaşlar bakın toparlıyorum. Sistemde son zamanlarda hoşuma gitmeyen durumları sizlere açıklayayım. Arkadaşlar maillere geç dönülüyor. Onun harici bazı arkadaşlarımın yatırımları geç hesabına düşüyor veya düşmeyenler de oluyor. Maille çözmeye çalışıyorlar. Bu hoşuma gitmiyor. Onun harici arkadaşlar ödemeler bazen 2 gün diyorlar normalde. 2 günde geliyor genelde %90 oranında. Ama bazı arkadaşlarımın ödemesi 3 günü 4 günü buluyor. Bazen gelmiyor, maille çözüyorlar yine. Geçen mesela bir arkadaşımız 10. günde ödemesini aldı. Gözden kaçıyor dediğim gibi manuel olarak yapıldığı için. Burayı söylemiş olduk. Sistem ödemelerini yapıyor şu anlık. Bana dediğim gibi 485 dolarlık bir ödeme yaptı. Bunu istiyorsanız şöyle duyuru grubundan göstereyim. Bakın 1.135 Ethereum. Burada ödemem gözüküyor arkadaşlar. Burada bu durum var. Yatırım yaparken toparlıyoruz demiştim. Bitcoin ve Bitcoin Cash yatırımlarından uzak durun. Hala yapan arkadaşlarım var. Size ödemeleri göstereyim. Bakın bir arkadaşımın yaptığı Bitcoin yatırımını da göstereceğim. Şu an bakın benim hesabım bu. Biriken miktarlar.
Bakın 1.14 Ethereum. Bunu bugün aldım. Onun haricinde daha önceden arkadaşlar burada 0.04 Bitcoin'lik ödemem var. Yine 1.15 Ethereum'luk ödemem var. 21.946. En son videomuzdan sonra 4 ödeme aldım. Hepsi de 2 gün içinde hesabıma düştü. Şurada referanslara bakmak istiyorum. Bu arkadaş, evet bakın. Bu arkadaşımız kim bilmiyorum. 1443 GS. Yani bu 6 ile çarpılmış hali değil arkadaşlar. Yani çok yüksek bir para yatırmış buraya. Lütfen dikkatli olalım. Burayı da söylemiş olduk. Anlatacaklarım bunlar. Umarım arkadaşlar kafanızdaki soruları cevaplayabilmişimdir. Yani burada bayağı bir değindim her yerine. Varsa ama sizin merak ettiğiniz noktalar yazın arkadaşlar. Cevaplayayım. Gelin Telegram grubuna veya özelden yazın. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.